Ya Özgür Almila'ya niye yalan söyledi ki? Anlamıyorum ya. Ya bu erkekler niye böyle? Niye yalan söylüyorlar?
Belki bir nedeni vardı.
Ne?
Ya ne bileyim, tavlamak için, farklı görünmek için, üzmemek için falan.
Üzmemek için? Tebrikler vallahi ya. Peki sen hiçbir kadına yalan söyledin mi üzmemek için?
Evet.
Çok güzel ya. Vallahi. Herkesin bir nedeni var yalan söylemek için.
Evet, benim bir nedenim vardı. Ben de yıllarca yalan söyledim ona. Babaanneme ya. Ya ben aslında babaannemle büyüdüm. Bir yaştan sonra gözleri görmemeye başladı. Ben de ona bir dünya anlatırdım, böyle olmayan bir dünya, görmek istediği bir dünya. Babamı özlerdi hep. Ben de öyle zamanlarda babam gibi konuşurdum onunla. Mesela hep şey dermiş. Akasya ağaçlarına bakan bir pencerem olsun, orada oturayım akşama kadar. Ya son taşındığımız ev böyle leş, sürekli mühürlenen bir fabrikaya bakıyordu. Ben de o fabrikaya bakıp olmayan akasya ağaçlarını anlatıyordum babaanneme. Pişman mısın dersen değilim, hem de hiç. Yani oluyor. İnsan öyle bazen yalan söylüyor.
Müfit abi merak etmiştir.
Yolumuz aynı. İstersen beraber geçelim taksiyle.
Olur.
Senin ne işin var burada?
Ben kainatı görmeye geldim. Telefonlarıma cevap vermiyor. Onunla konuşmam lazım.
Ha, demek telefonlarına cevap vermiyor. Ya sen dalga mı geçiyorsun ya? Kızın ruh hali deprem enkazından beter. on metrekarelik odada kilometrelerce uzağa bakar gibi dalıp gidiyor. Ya sen kendini ne zannediyorsun Allah aşkına ya?
Ama...
Ne ama ne? Bak, şu an köprüden önceki son çıkışa dikiz aynasından baktığının farkında bile değilsin. Tamam mı? Her hıyarla turşu kurulmadığı gibi her hıyarla hayal de kurulmuyor. Ayrıca kainat da burada yaşamıyor. Şimdi buradan defolup gidiyorsun. Hadi. Sena Sultan, senin şu kurallardaki esneme payını bir konuşsak mı?
Hı. Ee, konuşalım.
Yani mesela diyorum ki şu akşamları onda gelme durumu, onu ucu açık bir saate mi alsak acaba?
Ya da temizlik olayı. Şöyle düşünüyorum. Yani sen temizlersen, ben temizlersem, o temizlerse o Sümbül denen kadıncağız nasıl para kazanacak? Değil mi? Yani benim dağınıklığım tamamen işsizliğe karşı bir hareket. Sonra diyorum ki senin şu arabayı da ortak kullanıma mı açsak? Hayır, nasıl olsa yarın Selim iddiası son buluyor ya.
Tabii tabii. Tabii. Şebnem, Kainat nerede kalıyor?
Hı. Vallahi kalıcı bir yer bulana kadar şimdilik Müfit abi de.
Ya.
Hı.
Sen iki saattir ne yapıyorsun şu telefonla?
Hiç. Uzun bir liste hazırlıyorum.
Her şey için çok teşekkür ederim Can.
Yok, yok gerçekten gerek yok. Yolumuz aynıydı, ben devam edeceğim zaten.
Peki. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Kainat. Kainat bir dakika dinler misin?
Seni dinlemek istemiyorum. Senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Çekil önümden.
Ya tamam hatalıyım. Ama sadece size yardımcı olmak istemiştim. Biliyorum ne söylesem inanmayacaksın. Ama ben yine de söyleyeceğim. Hayatımda kimse yok. Olmayacaktı.
Umrumda bile değil.
Bak tamam itiraf ediyorum. Başta aklımda bile yoktun. Yani kafam çok karışıktı. Ama şimdi... Şimdi başka. Şimdi hep aklımdasın. Yani her telefon çaldığında sen arıyorsundur diye bakıyorum. Olur olmaz herkese senin adınla sesleniyorum. Eskiden, önceden ıskaladığım ne varsa hepsini hatırlamak istiyorum. Hatta şu resmi aradığım kadar başka hiçbir şey aramadım desem.
Bu bir oyun sadece. Ben o oyuna takılıp kalmışım. Bittiğini anlamamışım. Hem sen o Ege değilsin artık. Ben iki hafta önceki Kainat değilim. Her şey değişti.
Kainat.
Ege, git artık. Birileri görecek. Beni daha fazla rezil etme.